Yurt içinde geliştirdiğimiz teknolojilerle Edirne İpsala'da 9000 nüfuslu bir ilçede tesislerimizi kurduk. Ama tabii çeltik tarlalarının yanındayız. Bu vasıtayla iyi teknolojiler geliştiriyoruz. Bu sektöre hem Türkiye'de hem yurt dışında hizmet veriyoruz. Önce teknolojileri satın aldık, daha sonra Türkiye'de geliştirdik. Hem çeltik fabrikalarında hem de kurutma tesislerinde hem de tohum eleme tesislerinde devamlı olarak 25 ülkeyle birlikte çalışıyoruz. İhracat olarak çok büyük tesisler kurduk yurt dışında. Türkiye'de de çok fazla bir tesisin yenilenmesini yaptık. Yeni tesisler kurduk. Pirinç işlemede en önemli unsurlardan biri randıman ve kalitedir. Eğer pirinçte Randımanı daha fazla alabiliyor iseniz demek ki daha fazla para kazanıyorsunuz demektir. Ve maliyetiniz o derece düşük oluyor demektir. Dolayısıyla bizim bütün Ar-Ge teknolojilerimizin çalışmaları maliyeti düşürecek teknolojiler ve kapasiteleri arttıracak teknolojiler üzerinde çalışıyoruz. Mesela kurutma makinamızın İtalya'dan teknolojisini satın almıştık. Kopya yapmadık. Daha önce bunu makinenin %40'ını Türkiye'de üretip %60'ını ithal ederken bugün %95'ini Türkiye'de üretir hale geldik. Ve dünya piyasasında rekabetçi bir ürün olarak birçok ülkede satışını gerçekleştiriyoruz. Bu önemli ürünlerimizden bir tanesi. Bunun yanında aynı zamanda tohum eleme ve çeltik fabrikasında da beyazlatma üniteleri, soyma üniteleri gibi makinelerde yapılan teknolojiyle daha karlı bir üretim gerçekleştirebiliyoruz fabrikatörler için. Biz seri üretimden ziyade pirinçte makine kurutmada seri üretim yapıyoruz. Ancak pirinç fabrikalarında butik çalışıyoruz. Yani bize müşteri geliyor. Örneğin Katar'da bir fabrika yaptık. Katar hükümetine saatte 50 ton kapasiteli bir fabrika yaptık. Çok özel bir fabrika istediler. Çünkü yarı işlenmiş ürünü uzak doğudan getiriyorlar. Basmati pirinci ve bunu işleyerekten kendi ülkelerinin speklerine indiriyorlar. Mesela böyle fabrikalar da kuruyoruz. İşte bu 50 ton saat, 25-30 saat kapasiteli Libya'da fabrikalar kurduk. En son bu petrolün ve doğalgazın pahalı olması sebebiyle Türkiye'de kurutma sistemlerinde, makinelerinde daha çok kömür kazanları kullanılıyor. Aslında yurt dışında aynı kazanlarla ayçiçeği peleti veyahut odun peleti de kullanılabiliyorlar. Fakat bunlar Türkiye'de mevcut değil. Biz biyomasa gitmek için çeltik kabuğundan 4000 kalori civarında bir kalori elde edebiliyoruz. Isı elde edebiliyoruz. Bununla da TÜBİTAK desteğiyle yeni bir proje geliştirdik. Ve bu projemiz TÜBİTAK'tan %97,5 o puan alaraktan onaylandı ve makineyi geliştirdik. Şu anda ihracatına da başladık. Tamamen biyobaz, hiçbir işte dizel gibi, yakıt gibi kullanmıyor. Sadece elektrik motorlarıyla makineyi çeviriyor ki elektrik motorlarımız da diğer makinelere göre düşüktür. Ve ısıyı da çeltik kabuğunu yakaraktan elde ediyoruz.